Mantarlı tavuk budu dolması. Malzemeler: 2 tavuk budu, 1 kase mantar çeşitleri, 1 soğan, 3 diş sarımsak, tuz, karabiber, kekik, sıvı yağ. Sosu için 1 kase ev yapımı ketçap, 1 tutam fesleğen, zeytinyağı. Hazırlanışı: İç harcı için mantarları ince doğrayarak soğan ve sarımsakla beraber sıvı yağda kavurun. Tuzunu ve baharatlarını ayarlayarak bir süre pişirin. Kemiklerinden ayrılmış tavuk butlarının içine iç harçtan koyduktan sonra dikin. Yağlanmış tepsiye alarak önceden ısıtılmış 180 derecede kızarana kadar pişirin. Sosu için ev yapımı ketçapı zeytinyağı ve fesleğenle beraber kısa bir süre kavurun. Pişen tavuğu dilimleyerek bu sosla beraber servis edin.